Git iş işten geçmeden çok geç olmadan vakit günahıma girmeden katilim olmadan git Git de şen şakrak geçen günlerine gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, Uzaklaş ellerimden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin, öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem mirkilirler, çünkü herkes beni kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın, oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın hadi git. Ne bir adres, ne bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık, mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez. Sanma ki hüsranını görmeye ömrüm yetmez. Her darbene tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yarı Ferhat olanın ellerle ülfetine Şirin ol, katlanayım dağ gibi külfetine Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka sana gül bahçesini kim açar benden başka Her cayı arılara meyhanedir çiçekler kim bilir şerefinden kaç kadeh içecekler Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin Ne vedaya gerek var ne de mektuba hacet git de Allah aşkına bir selama muhtaç et Güllere de aşk olsun gene sen kokacaksan fallara da aşk olsun gene sen çıkacaksan Kopsun nereden inceyse artık bu bağ, bu düğüm. Her gece daha berbat, daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerimi yorumdan kaçırıyorum. Sırf sana üzülüyor, sırf sana acıyorum. Git, iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit. Günahıma girmeden katilim olmadan git.